Ağzına vurma.
Ağzınıza vurmayın anneciğim. Hadi bakalım.
Baloncuk yap hadi Lina. Yap.
Biraz daha kocaman olsun hadi.
<laughs> Evet. Baba baba adam adaya, adaya bak nasıl büyük yaptı. Sen de. Yap bakayım. Hmm.
<laughs> Ay çok güzel oldu Ada.
<laughs> Ada çok büyük yaptı. Sen de yap.
Hadi biraz daha üfle.
Sen de yap bakayım Lina. Üfle.
Aferin.
Aferin. Evet. Hadi daha kim çok büyük yapacak ya? Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Lina üfle. Kiminki büyük olacakmış hadi.
Ama içmeyin ha sakın. Bakayım ağzındaki. Tükür.
Ay bana ne yaptım ben nasıl?
Nasıl balon yaptın? Kocaman.
Burada.
Büyük. <laughs> Ne yaptı ya? <laughs>
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Ada kazandı evet. Alkış. Başardım de. Acı mı geldi?
Başardım de.
Ağzına mı geldi? Kız şunu al be.
Su ver, su ver, su ver ağzına.
Al.
Öyle hızlı yaparsan
İç.
Tük, tükürtü, tükürtü.
Tükür. Yutma ama tükür annem. Ağzına al suyu tükür.
Sen ne yapıyorsun yine sen elle baloncuk baloncuk.
Tamam.
Üfle.
Geçti mi?
Şöyle üfleyeceğim bak.
Tamam. Dur bunu yenileyelim anneciğim.
Al. Kim kazandı? Lina kazandı. Ada. Ada Lina kazandı. Ada sen kaybettin Ada. Ada kim kazandı? Sen kazanamadın çünkü diskalifiye oldun.
Al. Yeniden başla.
Soluksuz yapıyor Ada.
Üfle. Hiç nefes.
Yavaş yavaş, hızlı yapma.
Lina'ya yetişeceğim diye bak. E, ağzını vurma Lina.
Tamam biraz dinlen anneciğim.
Üfle.
Biraz dinlen. Bekle biraz. Biraz bekle.
Bölündük.
Baloncuk evet.
E, üfleyeceksin, elini vurmayacaksın ki. Elini vurma.
Ama kolunu ıslattın Ada.
Evet.
Ay yapma öyle.
Hayır, hayır. Onu vurmayacaksın. Elini vurma ya. Lina elini vurma.
Ada biraz dinlen annem. Dinlen ondan sonra yap. Biraz dinlen. Biraz bekle. Biraz şarkı söyle hadi.
Hı, dur.
Ada biraz şarkı söyle, dinlen. Ondan sonra enerji de. Enerji de. Üfle patlasın.
<laughs>
Ay.
Ben patladım.
Tamam. Şimdi yine şişirin.
Ay.
Şimdi yine şişir. Hop.
Ada biraz yavaş yavaş. <laughs> Tamam şimdi üfleyin baloncukları. Patlatın baloncukları bir. Elinize alın. Elinize alın bir. Elini al hadi baloncuğu. Ay. Kocaman oldu bak. Elini al bir.
Hayır, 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 hayır. Hmm. Hı hı.
Fazla çıkmamış. Dur yeni de şey.
Öbür kanaldan aç. Öbür kanal sen büyükten mi açıyorsun?
Ben kazandım.
Fazla zaten çıkmıyor.
Tamam, fazla çıkmıyor, para veriyor diyor.
Ne bak? Yukarı bak.
Hadi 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 hadi. Ay aferin Ada ya. Şimdi bunları yenileyeceğiz. Tekrar bir daha yapacağız. Böyle patlat annem. Böyle elini al. Böyle yap. Böyle yap.
Üfledim. Üfledim.
Üfleyin hadi. Üfleyin be.
Ay.
Ben kazandım. Kazandım.
Evet, Ada kazandı.
Ada sen mi kazandın?
Evet.
Hadi bir daha yapın.
Yapayım.
Hadi al hüptürüğünü Lina.
Aa!
Yine mi ağzına kaçtı? Getir silelim. Tamam.
Finishim. Finishim. Finishim.
Pipeti yıkayayım mı? Bunu bir tut aşkım.
Finishim. Elimde değil.
Ha, tamam.
Elimde değil.
Elini de sileyim. Tamam, ellerini de yıkadık anne. Tamam.
Baba.
Sandalyeyi çekelim biraz.
Baba.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon.
Bak. Kocaman kocaman balon balon.
Kocaman balon yaptı Ada bak. Ay çok güzel oldu Ada.
Patladım.
Hadi biraz daha.
Şarkıyı söyle. Çam bam bam.
Ben ağzına git.
Elimden yemek.
Hı.
Yine mi geldi eline?
Güzel.
Bak. Şöyle elini sil anneciğim. Ha öyle yap.
Tamam. Böyle bir.
Lina. Şişir. Baloncuk yap.
Ah, ah, ana. Acım geldi.
Baloncuk yap Lina.
Ağzına mı geldi?
Şuna.
Tamam, yıkayayım bunu.
Şuna, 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 şuna.
Buyurun.
Hadi kim önce yapacak? Kim çok şişirecek? Hadi bak. Lina.
Kazandım.
Sen daha kazanamadın.
Hadi bakalım. Ada seni geçiyor Lina. Şişir. Şişir şişir. Üfle.
Ağzına mı geldi yine? Anneciğim ağzına.
Bu şimdi ne yapıyor biliyor musun? Nefes almadan şeyde içine de çek.
Evet, nefesini al biraz Ada. Zaten kapatıyorum yayını arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ha- Hadi bay bay yapın. Hadi bay bay.
Bay bay yapın.
Böyle yapın. Hadi bay bay.
Yıkayalım.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Lina bay bay.
Yıkayalım. Yıkayalım. Elimde yıkayayım.
Elimde yıkayayım.
Üfle. Üfle. Üfle.
Yıkayayım.
Üfleyin hadi.
Yıkayayım.